Tahta istiyorum çocuklar.
Evet, herkese merhaba. Ben Ömer. Yanımda da Aydın ve Emre var. Merhaba deyin lan.
Merhaba.
Bugün sizlerle Multiplayer Survival oynayacağız. Tek yaptığımız şey bir ev yapmaya çalıştık. O kadar.
Ve koyun kestik. Gece şeyler.
Ha evet, koyun kestik. Katiliz biz.
Emre, tahtaları atar mısın?
Yok bende tahta.
Emre. Ömer.
Hı.
Tahta.
Hı, otuz bir tane var.
At. Komik.
Aydın.
Efendim.
Kılıç.
Oğlum tahta olmadan yapamam. Bir dakika, Ömer daha yeni attı.
Bende şey var. Stick var.
Beyler kömür buldum. Işığımız hazır.
Charcoal yapardık. Bilmeyenler için charcoal tahta, odun kömürü.
Olsun.
Pickaxe mi bitti?
Hayır.
Emre al sen.
Şey bitti diğeri. Tahta. Bu arada birazcık lag var.
Evet, çünkü yani benim easy server, evet.
Çünkü Hamachi. Yani.
Aynen. Multiplayer server'da öyle problemler oluyor tabii.
Emre al. Emre al.
Yalnız burası bildiğinde yani şey kömür madeni. Bitiyor.
Adam Türkçe çıktı var ya.
Aydın baksana. Sağ tarafın hepsi şey. Hayır Emre bozdun. Bak Aydın.
Efendim.
Şurası bak bir bak. Bak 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 bak.
Hepimize taş set yapıyorum, bir dakika.
Bir bak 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 bak. Bir bak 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 bak. Bak şurası, şuradan hep kömür çıktı.
<clears throat>
Hep, beyler hepinize taş set yapıyorum.
Ya hepimize yapma.
Abi
Küreği müreği bir tane yap.
aynen küreye çok gerek yok zaten.
Ömer bana acil bir taş at.
Evet abi.
Neyse gerek yok, varmış.
Bir balta yap herkese yeter.
Bana stick atar mısın? Bu ara Emre ölüyorsun.
Al canım gidiyor.
Niye?
Al. Abi öleceğim birazdan.
Heh, kurtardım. Aydın bana stick at.
Abi ya.
Stick. Stick yok. O var pardon, al.
Bu arada arkadaşlar e, Too Many Items çalışmıyor gördüğünüz gibi.
Kaç tane?
Orada you have bilmem ne bilmem ne diyor.
Hackleri kapat. Al.
Tüm stickleri harcadım.
Arkadaşlar on sana altı tane attım. Şimdi Ömer furnace'ları nereye koyayım?
Bak buraya furnace, şuraya da şey koyacağız.
Chest.
Hı hı. Burası bizim araç gereç yerimiz.
Buraya furnace.
Torch yaptım bu arada. Şurası da yatak odamız olsun bizim.
Ömer üç furnace koydum. Al. Hepsi birimiz için.
Oha abi.
Bana tahta lazım beyler.
Ha iyi aslında, iyi yaptın.
üç furnace iyidir. Bana Ömer abi taş set lazım hadi.
Hı. Kaç tane lazım?
Bayağı at sen. Topladığın tüm taşları at.
Attım. Bu arada yatak odamız da hazır.
Bana bir balta yapın.
Emre al.
Yan yana yatacağız kardeşler.
Ben odun kesmeye gidiyorum ben beyler.
Tamam ama evi kaybetme.
Ok. Zaten şurası. Ha.
Arkadaşlar ben ben ancak T P gibi komutları kullanabiliyorum.
Çünkü o admin. Pis admin.
Kendime admin yaptım.
Yalnız yatakları bana atsanıza. Ama odaya sakın girmeyin. Şekil yapacağım. Aydın yatakları at.
Ha, Emre'de biri.
Bende iki tane yatak var.
Emre gel o zaman.
Dur iki ağaç keseyim öyle geç.
Ya, e, Aydın sakın yatak odasına girme.
Tamam.
Lütfen. Emre arkanı dön. Bana yatak at.
Veya Ömer bir dakika videoyu durdurabilir misin?
Durdurayım. Evet devam ediyoruz. Ee, hiçbir şey yapmadık. Yani şu şunu gördünüz sanırsam, evet gördünüz diye hatırlıyorum. Bu arada ortadaki yatak benim. Gelin şimdi bakın dekorasyona.
Koydum beyler.
İyi olmuş.
Emre.
Bir dakika.
Abi yani şurayı kapatın. Heh, aferin.
Bakalım. Oo çok ciks olmuş.
Emre
Bu yatak benim.
Ortadaki kim beyler?
Gelin uyuyalım.
bir dakika abi.
Ben yattım.
Ben de.
Uyuyamazsınız zaten.
Aydın. Hadi.
Bir dakika. Sabrınızı rica ediyorum. Güzel arkadaşlar.
Emre gel bari biz yatalım.
Hadi yatak.
Siz beni bekleyin.
<laughs>
Amaç.
Alın beyler. Önce alın bunu. Hepinize ho.
Ya o, oha Aydın salak mısın?
Al. Hayır.
Hadi yat yat. on dakika var zaten sınır.
Tamam.
Tek istediğimiz yatman Aydın.
Part çık.
Aydın yat, öldüreceğim. Kim yatmıyor?
Herkes yattı.
Heh iyi.
Allah'a şükür.
Oğlum çıkmak çok zor yalnız.
Evet. Ama güzel oldu. Güzel.
Ben size pickaxe'lerinizi attım. Yedek pickaxe.
Sen kime küfür ediyorsun oğlum?
Emre odunları bana at.
Kaç tane? Bende bayağı bir vardı.
Hep
Oo, yine kömür buldum.
Hepsini al sana yirmi iki tane. Bende altmış dört.
Kömürler kimde?
Ben,
sende.
Hayır, size at, birinize attım.
bende.
Emre de her şeyi alıyor. Tövbe tövbe yarabbi.
Ben şey yapacağım. Torch.
Bende var, dur sakın. Yapmadın değil mi?
Çok değil.
Beyler
Kaç tane yaptın?
üç dört tane.
Emre kaç tane yaptın?
Tam bilmiyorum, bakmıyorum.
Baksana oğlum, kaç tane yaptın?
yirmi sekiz.
Yuh, bende bile yirmi beş var.
ben
Bende var.
Chest yaptınız mı?
Ben yaptım bir tane. Yeter söyleyeyim.
Double mı?
Hayır hayır yeter.
Double değil mi?
Değil.
O zaman double yap. Ayrıca yanlış yere koymuşsun.
Tamam al. Söyle nereye koyayım.
Hı. Bak. Durduğum bloğu koy.
Anladım anladım. Ömer çekil oradan.
Durdum.
O chest'i bana at.
Heh.
Bana at o chest'i.
Abi biraz dar.
Oğlum chest'i bana atar mısın?
Chest'i koyduk.
Koydunuz mu? Oğlum hayır koymamışsınız şuraya.
Abi koyduk işte buraya.
Oğlum şuradan bahsediyorum.
Ya oğlum boş ver. Emre sen de çık. Heh.
Ne?
Oğlum Ömer large chest falan diyordun.
Large chest yap diyordum.
Tamam.
Large chest yaptınız abi. Koy kenarına bir tane daha.
Hmm.
Tamam.
Bak yanına koy. Ya abi şu P V P'yi kapatsak iyi olur.
Au.
Tamam.
Ok.
Kapatıyorum.
Galiba biz kilitleneceğiz.
Belki.
Dur biz bari çıkalım. Ben videoyu durduruyorum. Oluyor.
Beyler olmadı.
Evet olmadı.
Bir dakika.
Ama devam ediyoruz biz videoya.
Ve hayır siz tekrar bağlantıyı kesin. Ben çıkmadım için.
Evet tamam. Evet arkadaşlar beceremedik.
Salla ya.
Neyse yemek var mı yemek?
Abi benim canımı yarım yapan Ömer'e teşekkür ediyorum.
Abi ben de oyun durdu. Ben de vuramıyorum sandım.
Takıldı.
Hı hı. Lag. Yemek yok mu?
Ömer server'ı kapatıp tekrar açıyorum.
Hayır.
Abi.
Anlayışın için teşekkürler.